Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Emre Can Tekin. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün arpa ekiyoruz. Gördüğünüz gibi 240 ekiyor. 275'lik de kazaya çekiyor peşine. Ekime devam. Bu arada mimzarın tepsileri yok. Üstünü kazayla kapatıyoruz tohum. Öyle daha iyi oluyor. 275'lik de kazaya çekecek. Massey. Bayağı sis var dağlarda. Ekime devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biri ekiyor. Öbürü de peşinden kazaya çekmeye başladı. Tohumun üstünü kapatıp tohumu toprakla buluşturacak. Karıştıracak toprağa. Bugün böyle yani. O da 275'lik. 240S mimzar çekiyor. 275'lik de kazaya çekiyor. 75'lik temiz. Güzel. Gördüğünüz gibi kazaya kokuna kadar konmuş gidiyor. Manzaramız da güzel. Köyümüz var. Mecitözü Köseyip köyü. Çorum'a bağlı. Şuradan iyi görünüyordu köy de. 240S tepsisiz mibzarla tohum ekiyor. Tarla bitmek üzere. Diğerlerine geçeceğiz. Gördüğünüz gibi köyümüz böyle. Köseyip köyü. Mecitözü. Arazilerimizin hepsi köyde bizim. Mecitözü'nde sadece evlerimiz var. Orada oturuyoruz. 240 75'liği geçiyor arkadaşlar. Gördünüz mü? 275'lik kazaya çekerken 240'lık mimzarla onu geçiyor. 240'lık canavar ya. Seslere bakın. 240'lık işin hakkını vererek yapıyor. 75'lik de öyle tabi de.
Bayağı sis var arkadaşlar bugün. Hava çok soğuk. Üşüdük yani. Manzara da güzel. İşte 240 S böyle ekiyor. Ekime devam ediyoruz arkadaşlar. Başka tarlaya geçtik şimdi. Arpa ekiyoruz. 240 S burada. 275'lik diğer tarlada kaldı arkadaşlar. O kazaya çekecek. Daha tapan çekecek. Onun işi çok bugün. 240 ekecek, bitirecek işi. Şöyle göstereyim 240'lığı. Mibzerin tepsileri yok. Üstüne kazaya çekeceğiz. Hava da soğuk. Şu anda hava 3-4 derece, 5 derece en fazla. 240'lık canavar ya. Sesi duyuyorsunuz mu sesi? O ekmeğe devam etsin. Biz şöyle manzaraya bakalım. Karşı tarafa geçtik. Şu anda farklı manzara izliyorsunuz. Şurada römorkumuz var. Tohumlarımız, gübrelerimiz römorkta. Şurada biri daha ekiyor. Burada böyle. Tarla biraz yama. 240'lık pek şey yapamıyor. Evet arkadaşlar, ekime devam ediyoruz. Başka tarlaya geçtik. Bura büyük bir tarla. Bura 20 dönüm. 240'lık yanımda. 275'lik daha çekemedik adayağı. Görüyorsunuz. 240'lık düzde canavar. Peşine yetişemiyorum ya.
Bakın tohumlar şu şekilde. Gördünüz mü arpaları? Böyle ekip üstünden bir kat kazayağı, bir kat da tapan, bir de merdane. O zaman en iyisi olur. Tohumlarımız güzel görünüyor. Tarlayı gördünüz mü? Bu tarla bayağı büyük. 20 dönüm. Dağlarda sis. 240 S tarlanın diğer ucuna vardı. Bizim işte böyle arkadaşlar. Aralığın 21'i olmasına rağmen daha yeni ekiyoruz. Yağmur yağalı daha 4-5 gün oldu. Fazla da bir yağmur yok gene de. Oluyor yani. Tarlalar sürülüyor. Daha burada zaten 2 gün oldu sürüleli. Şimdi ekiyoruz. Böyle yani arkadaşlar. Yağmur az yağdığı için çok geç kaldı bizim ekimler. 240'lık geliyor. 240 S bir tur attı geliyor. Düzde harika.